Ne? Hadi sık cümlelerini beynime beynime. Ay, siz kadınlar. Böylesiniz işte. Gözleriniz kısa menzilli silah. Gözyaşlarınız birer mermi. Diliniz uzun namlulu. Birazcık canınız acıyınca hemen tarayın erkekleri. Ha söyle söyle. Ne söyleyeceksin?
Senden son bir şey isteyeceğim.
Aa, yolun sonuna geldiğini anladın sen nihayet.
Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Ama önce ben senden bir şey isteyeceğim. Sen onu yaparsan ben de senin istediğini yaparım.
Ne istiyorsun?
Bir soruya cevap istiyorum. Ama yalansız.
Sor.
Bak diyelim ki daha çocuksun ve babanın gırtlağını kesiyorsun. Sübyan koğuşuna düşüyorsun. Köpek gibi pişmansın. Ama artık ne baban geri gelebilir ne de cezan ertelenebilir. Geceleri uyumak için ne söylerdin kendine?
Kadir'in yetimhanede bana söylediği şeyi söylerdim. Geçecek Zeyno. Geçecek. Ama üzülme olur mu? Çünkü üzülürsen geçtiğini anlamazsın.
Peki söyle, ne istiyorsun?
Kadir ve Aylin'e söyleyeceklerim var. Onları söylemek istiyorum. Kadir, bana ne olursa olsun bu videoyu sonuna kadar seyret.
Sana her şey için çok teşekkür ederim. Bütün çocukluğum için, benimle birlikte büyüdüğün için, bana sevildiğimi hissettirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Senin beni mutlu ettiğin kadar ben de seni mutlu edebildim mi bilmiyorum. Sana acılarını, özlemlerini unutturabildim mi bilmiyorum. Kadir şu an yanında olup sana sarılmayı, ağla Kadir buradayım demeyi, seni hiç bırakmayacağım demeyi o kadar çok isterdim ki.
Değdi saçlarıma
Ama yanında olmasam bile hatırla. Biz
bahar günleri,
anneler nasıl özlenir çok iyi biliriz.
nazende sevgilim yadıma düştün.
Biz anneler nasıl dinlenir çok iyi biliriz. Sen anneni özlerken ben hep orada olacağım.
Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Kızım, kızım annesini özlerken de sen onun yanında olacaksın.
Nazende sevgilim yadıma
Onu özleyerek yaşamanın yollarını sevdireceksin. O yollardan birlikte geçeceksiniz.
Gözlerim yoldadır,
Sen, Aylin,
kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım,
Cemre, Kerem.
ey boyu beste.
Siz birbirinizi o kadar çok seveceksiniz ki en zor anlarınızda kaçıp sığınabileceğiniz ikinci bir hayatınız olacak hep.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
O hayata sadece sevmeyi bilenleri alacaksınız.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Ve sevmek için gayret edenleri.
Değdi saçlarıma Bahar gülleri, nazende sevgilim yadıma düştün. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Nefretten güç alan kimse aranıza giremeyecek biliyorum. Ama onlar bile sizden biri olmak için değişmeye can atacaklar.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Sen onları kalplerinden tanıyacaksın Kadir.
Gözlerim yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım,
Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var.
ey boyu beste.
Biliyorum çok zor olacak. Zorlanacaksın.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün.
Ama geçecek.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Geçecek Kadir. Üzülmemeye çalış, olur mu?
Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Çünkü üzülürsen
Nazende sevgilim yadıma düştün.
geçtiğini anlamazsın. Seni seviyorum.